Evet arkadaşlar, Cemre ile vs atacağım. Yani yeğenimle işte.
İnşallah ben.
İnşallah. Kendisi kazanacağına şey yapıyor ama onun için yani para kaybettirmek istemiyorum ama yani paralı oyun arkadaşlar. Ben ne yapayım? Adamlar para kazanıyor. Benim şu an 2135 param var. Güzel yani.
Tek başına
Evet. Hiç kimse olmuyor. Evet, ben şunun eğitimlerini bitireyim. Ha, eğitime de gerek yok aslında. Şimdi bu ne ya?
Bak akşam
Susacağım ya. Ya ama ya. Ya tam oyunun şeyindeyim ya. Bir dur.
o kim ki?
Arda.
Açsaydım bari.
Hayır Cemre ya. Ya bir dur bir dur Arda.
<laughs>
Oğlum kaşınıyor ya. Cemre daha lafı söyleyemiyor ya.
Herhalde delirdi.
Söyleyemiyorsun Cemre. Zorlama. Alt tire
Hala arıyor.
319 25 çarpacağım şimdi ha. 31.
Hala
İyi ya. Lan mal. Hemen geleceğim. Merak etme. Seni seviyorum.
Efe 31 925 31 925. Bir dur ya. Ya üzgün emojisi atıyor. Ya sus lan sen. Şunlardan da koyacağız ki şey belli olsun. Ya nasıl bulunamıyor oyuncu ya? Çakacağım ya. Ya adam olursun ya arkadaş. Demek meydan okursun ha. Evet, başlıyoruz. Başlıyoruz. Vur bakayım. Nasıl vuracağım? Topa doğru, topa. Çizgiyi topa getir. Süren bitiyor, hızlı ol. Vur. Ay güzel vurdun.
Sen de vurdun.
Ha, vururum ben oğlum ben. Ben oyunun prosu oldum. Vurmak ne? Hadi Cemre ya. Ya oğlum o nasıl vuruş? Gol atayım da gör. Oy! Gol! <laughs> İki olan kazanıyor. Ben şimdi birim. Oy nasıl lan? Oha oğlum nasıl gol? Kolaydı. Tamam. İstek atıyorum sana. Gel hadi gel. Evet ben başlıyorum.
Başlama.
Oy vurdum. Kendi kalesine gol atacak şimdi. <laughs>
Hayır atma hiçbir yere.
Atacağım ki.
Atamadım.
Lan atamadım ya.
Ezik.
Ezik ya. Görürsün şimdi.
Hop.
Kendi kalene attın lan. Ben birim. Sen sıfır. Kendi kalesine. Aha oradan gol gelir mi? Gelir bence. Hos be. Geliyordu.
Aa.
Ya Cemre o nasıl oynayış ya? Çok kötü oynuyor arkadaşlar ya.
Oynayamadım.
Arda en azından benim... Ya kafana Cemre gol ya.
Sen beni nasıl oynadın?
Gol. Ha. Penaltı yaptın Cemre, penaltı.
Ben yaptım bana gidiyor.
1000 liralık yapacağım. İşini bitireceğim Cemre. Sen oynayamıyorsun. 1000 liralık.
1 lira. 1 lira. 1 lira. 10 lira. 1 lira. 10 lira.
Ben şu adamım. Şu yumruklu olan. Boş. Aha. İşini bitireceğim seni. He, nasıl geldin? Hadi at. Vur.
Adım aşağıdaydı ki.
Ya Cemre kafana ya. Oy, gol atıyordum.
Adım aşağıdaydı amca çünkü Efe yazıyordu.
Tamam.
Bir topu şuraya.
Hadi be.
Seni ittim.
İtme beni. İtme. İtme. İtsen de bir şey değişmeyecek ki. Gol atacağım her türlü. Ha, atamadım.
<laughs> Tekrar edeceğim.
Lan yeter.
<laughs>
Aha gol gol gol. Vallahi gol.
Ya atamadım.
Aha şimdi görürsün. Lan atamadım. Ya penaltıyı atamadık ya, Allah kahretsin. Lan yeter, ne istiyorsun benden? Oy, kendi kalesine. Kendi kalesine. <laughs>
Aa, seni iteceğim.
Hadi be. Oğlum giriyordu. Ya yürü git, ne istiyorsun benden? Ya hocam ya beni itiyor ya adam. Yürü git lan. Oy gol.
Gol! 1000 liran gidiyor Cemre.
1 lira.
1000 liran gidiyor. Çok değerli bir param var. 1325 parası var arkadaşlar. O tabletten oynuyor ya.
Oh!
Hadi be! Gol giriyordu.
Seni içeceğim.
Ama son golüm çok güzel olacak arkadaşlar. Son golüm çok güzel olacak.
Al sana.
Ya çakacağım şimdi ya. Göreceğim itmeyi mitmeyi sokacağım. Hayır, atamadım. Ya çakacağım, ne istiyorsun ya? Aa, itemedi. Hay ananı, ne yaptık be? Topa vurmuyorsun ki oğlum sen. Topa vurmuyorsun.
Aa!
Keriz seni.
Vururum ki.
He vurursun aynı.
Vuramadım.
Cemre sen oynayacaksın da oho.
Allah laf
Biz göreceğiz. Cemre hiç oynayamıyor arkadaşlar bu oyunu. Anca şut çekiyor o. Ya ne istiyorsun ya? Bırak karakterimi. Oy var ya. Oradan bir gol girseydi.
Seni iteceğim.
Ya yürü git ya.
<laughs>
Senin var ya. Arkadaşlar şike var ya. Şike var. Hayır. İkisi de çıktı. Oy bir tanesi.
Seni iterim.
Ya bir çakacağım görecek gitmeyin.
Al sana attım.
Keriz.
Topu kurtardım lan.
Topu kurtardım lan.
<laughs> Sen vurdun. Sen vurdun. Ben itildim lan. Uy.
Ankara Messi, Kara Messi, Kara Messi, Kara Messi. Ya senin adamına sokayım ben ya. Senin adamın yüzüne var ya.
<laughs>
Ya çakacağım şimdi itmeyi. Kazanıyor lan o zaman oyunu.
Tamam tamam.
Hayır be, olmadı. Kazanacağım oyunu, görürsün. Ne yapıyor ya?
Al sana.
Lan yeter.
<laughs>
Ben de seni iterim o zaman.
Ya.
Aynen.
Nerede karakteri?
Oğlum sen daha topa vuramıyorsun.
Karakterini vuracağım.
<laughs> Vuramadı keriz. Kalecini çıkarayım şuradan. Heh tamamdır. Ya Arda harbi döverim seni bak.
Ne yaptı?
Arayıp durma. Arıyor sus. Ya Arda yeter.
Sürekli mi arıyor?
Çakacağım ya. Yürü git.
<coughs>
Hadi be bitiremedik oyunu. Ya elimin tersine bir çakacağım.
Daha yeni oynuyoruz de. Daha yeni oynuyoruz de. Ona.
Oy şuradan gol gelir mi?
Bir kere.
Olmadı ya. Bak 10 saniyem var diyor. Aramazsan küseceğim.
Kalene atarım seni. Uuu, Senin yanına geldim oğlum.
Hayır ya.
Ya daha yeni gitmişsin.
Ya şeref. Oy gol ki gol. Lan! Aa! Oğlum direğe çarptı, şaka mı bu ya?
Oy.
Oy gol artık.
Bunu seç. Bunu bak. Şunu seç. Evet.
Hayır ya.
Tamam.
Ya of Arda bir dur ya.
Oluyor mu hala?
Arda bir dur.
Daha yeni oynuyoruz da. Onu yap. Uy. Sizin yanınıza geldim.
Ya Arda sokacağım işine bak. Arda bir koyacağım.
Oğlum koyacağım.
Ya çıldırmalık ya. At artık şu golü ya. Atamazsam ben atıyorum. Tamam atamıyorum. Arda yürü git. Lan atamadım.
Kırmızısın sen benim yanımda.
Hayır lan ben kırmızı değilim.
Sen de mi oynadın?
Ha, aynen ben maviyim. Yani iyi olanlar gözüküyor. Sen de kırmızısın şu an.
Sen de kırmızı.
Lan kendi kaleme atıyordum az daha.
Sen de kırmızısın.
Arda yuh ya yuh ya.
Ne yazmış?
100 kere arıyor ya. Milyon kere arıyor. Gol at da bitsin.
Arıyor oradan seni hala. <laughs> Ben senin yanında.
Ya yeter bir çakacağım. Olsun arkadaşlar bir gol de o atsın. Zaten yeneceğim. Ya kanka iyi öyle olsun.
Hop hop.
Ya kaleciyi çıkardı pislik ya. Direğe çarptırdı kale Erfi. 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 Herifi. Herifi işte. Ha.
Evet. Bunu ben de yazıyorum. Elif. Elif. Elif.
Tamam canım sus. Oyununa bak.
Topu nereye soktum?
Süren bitiyor. Bitti. Evet.
Yok.
Ya kaleye soktuk adamı ya. Çıldırmalık. Hadi artık. Çok teşekkür ederim, bana iyilik sağladın.
Tabii ki de ne demek
Lan direğe çarptı ya. Bu oyuna direkt vuruyoruz ya, ağlayacağım. Topa vur topa. Ya Cemre salak mısın ya, topa vur.
Kendi yerime geçeceğim. Aa! Bizim yere geçmiş Koreli. Sen kırmızısın.
Cemre iyi olduğu için. Ya Cemre oyununa bak.
Ben kırmızıyım.
Oyununa bak, oyununa hadi. Cemre atmıyorsan. Ha, atmıyormuş. Hadi topa vur ya.
Orada.
Gol oluyordu ya. Çıkart onu kaleden. Onu çıkart. Helal be. Cemre sen kendi kalene şey. Ya var ya Cemre. Oğlum çok uzun sürüyor ya. Bitir de gidek anasını. Çıkart onu. Aferin. Topa vur topa. Ya Cemre harbi kaşınıyorsun ya. Seni oyundan çıkartırım bak.
Ha, kendi kalene geçirdi.
Aynen bak geçirdim.
Oo, ikimizinki de mavi.
Hadi vur Cemre ya.
Oy.
Sürem bitti.
Yapamadım. Başlıyoruz.
Oy güzel. Oraya gitmesi süper oldu topun.
Anca kendi yerime attım.
Aha gol artık. Bay bay. 1000 lira. 1000 lira.
1000 lira kazandım.
Beni oyundan
Niye? Ağlıyor mu?